Şu kayan gibi versene. Bunu mu? He. Benim babam taş duvar ustası yani. Ya taş duvar çatı yapardı rahmetli. Bir gün bizim köyün bizim köyün sinema binası var.
Allah rahmet eylesin.
Bunu köşeye koyarız. Bunu şöyle at da.
Köşeye mi?
He.
Tamam. Köşeye
Bir gün bana dedi, geç dedi şu temeli doldur bakayım. Böyle biraz kazdık yere. O çok kızardı. Taş duvarın üstünde gezdim, çok kızardı böyle. Yani çok kızardı rahmetli. Ben de daha yeniyim yani.
Duvar.
Yani böyle daha yani yeni yeni yapıyorum. Böyle. Oraya baktım babam bizim taş duvarın benim yaptığım doldurduğum şeyin eline böyle yapmış. Üstten yürüdü. Bu da çok kıza bana ama böyle yürüdü mü?
Kendi geziyor.
Bu neden geziyor kendisi? Şimdi ben. Acaba neden gidiyor şimdi böyle bu? Bu yönde doğru dolaş. Şimdi ben. Şimdi ben hep kafamda onu şey yapıyorum. Ya, neden yürüdü, neden şey yapıyor falan.
Neden, neden diye.
10 sene sonra şey yaptım, çözdüm. Bunu neden yürüdüğünü.
Ha, beni arıyor olabilirler. Neymiş?
He, neden geziyormuş? Bakın koydu taşla dengeli mi dengeli mi? Bunlar gezmiş üstünde. <laughs>
Dengesiz gelirse serecek.
He. Taş bir oturuyor mu oturmuyor bakayım yere.
Burası aşağıdan yukarıya doğru çıkar oldu. Zannediyorum biraz altta kaldı şu zemin.
Ne olsun bu şey biraz çukur gibi. Sert de bakalım mesela.
Tamam. Teşekkürler. Alo. Annem. Ha, olabilir. O. <laughs> Şey iyi olmuş. Annemle konuşmuştum ama babamla konuşmamıştım. İyi.
Evet doğru bak ya.
Şey yani annem görse ilk telefonu büyük ihtimalle hiç açmadan bana getirecekti de babama söylemedim diye açmış. Şey diyecektim.
Gördünüz mü bu yok gibi.
Pardon.